Herkese tekrardan merhabalar dostlar. Ben Sezer. Bugün sizler birlikte Bloody Arpa modunda sadece paramızla bir devletin tüm topraklarını satın almaya çalışacağız arkadaşlar. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Açıklama kısmına eklediğimiz linkten direkt olarak Bloody Arpa modunu indirip telefonunuza veya da bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz dostlar. Bakalım paramızla bir devleti temizleyebilecek miyiz? Sizler birlikte bunu görmüş olacağız. Aşağıdan mutlaka beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Yeni oyun diyorum ve buradan direkt olarak Türkiye'mizi seçiyorum. Türkiye'yi seçtikten sonrasında Options'tan zorluğumuzu efsanevi, savaş sesimiz klasik ve diğer ayarları hiç dokunmadan buradan Avusturya'ya kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki arkadaşlar 1.752.000 nüfusumuz varken 265.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı standart konumlarına çekiyorum. Ve sonrasında ise arkadaşlar bize fazla para gelmesi için teknoloji ağacımızı çok iyi bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Ondan dolayı buradaki vergilendirmeyi olabildiğince arttırıyorum. Yani bunu en az bir 25 yapsak bize yetecektir. Hatta askeri güce hiç vermeyeceğim için arkadaşlar burayı 30 diyorum. Daha sonrasında ise ekonomi ivmesini 10 yapıyorum. Son 15 teknoloji puanımız kaldı. Buraya 5 veriyorum. Ve arkadaşlar üretim. Üretimden bayağı bir para kırabiliriz bence. Sonrasında burayı kapatıyorum. Şimdi öncelikle gözümüze bir tane devlet kestirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu devleti direkt olarak satın almamız için. Yunanistan'ın çok fazla toprağı var. 120 adet toprağı var. Bu devleti satın almaya çalışsak yani bir bölüme sığdıramayabiliriz. Bulgaristan ise kaç tane toprağı var? 45 tane. Bunu da gördük. Evet, burada bir tane devlet var. Bu devletin 25 adet toprağı var arkadaşlar. Kendisi Gürcistan. Gürcistan'ı satın alabiliriz. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Bloody Arpa modunun yapay zeka sayesinde artık birçok toprağı satın alabiliyoruz. Ben ne yapmıştım Irak'ta? Musul, Kerkük, Süleymaniye gibi devletleri, yani toprakları 850 bin, 750 bin gibi bütçelerle satın almıştım. Bence bu sefer de satın alabileceğimi düşünüyorum. Ondan dolayı ilk gözümü Batum'ya çeviriyorum arkadaşlar. Ve sonrasında para biriktirmeye başlayabiliriz. Paramızı her 750 bin, 500 bin gibi bütçeleri getirdikten sonra satın almayı deneyeceğiz. Hatta şu an 400 bin lira paramız var. Batum'ya tıklıyorum. Adamla Improve Relation yapıyorum. İlişkilerim yüksek olsun ki adam bizimle ticarete yatkın bir devlet adam olsun. Bunu da arttırıyorum. O sırada paramız da bayağı arttı bu arada. Otomatik asimilasyon hemen açalım buradan. Bu arada Bloody Arpa modu tüm modlara bin basar arkadaşlar. Şu anki hali çok iyi. Bunu limited yapıyoruz. Üretimimiz daha hızlı artsın. Militer ekonomi, sivil ekonomi. Bunun bize buff'ları debuff'ları yazmıyor maalesef ki. O yüzden burayı kapatacağım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada trade request var. Ticaret talebinde bunun. Medium, yani kabul eder veya etmez. Orası bize kalmış artık. Karşılığında sana 700 bin lira para veriyorum. Ve senden burayı istiyorum. Hatta hadi bir de şımarmış olalım, bir de burayı isteyelim. Ve karşılığında Defense Pact ve Non-Aggression Pact imzalıyorum. Vermedi. Trade request yapıyorum. Sadece burayı istiyorum. Pardon. Sadece burayı istiyorum abi. Ve bu kadar para veriyorum. Bunları da yaptım. Evet, Batum'u satın aldık arkadaşlar. 700 bin liraya Batum'u verdi.
Batumi bu kadar pahalı olduğuna göre bence buralar daha ucuzdur. Çünkü Gürcistan'a gittim ve birçok toprağın değersiz olduğunu arkadaşlar görebilirsiniz giderseniz eğer. Hatta gitmeyin bile, değmez, paranıza yazık olur. Şimdi biraz daha para biriktireceğiz. Şimdiki hedeflerimiz arkadaşlar bir anda iki tane toprak almak olacak. Bir tane aldık. Şimdi iki tane birden alacağız ve bakalım başarılı olabilecek miyiz görmüş olacağız. 400 bin, 515 bin liralık bütçeyle Kuhula toprağını satın almaya çalışacağım. Trade request yapıyorum. Bu kadar para talep ediyorum. Ve buradan da diyorum ki bana bu toprağı ver. Önce bunu da bir test edelim. 500 bine verirse buraların hepsini verebilir arkadaşlar bize. Kuhulo'yu vermedi. Yani 500 bin lirayla alış yapamayacağız burada. Devam edelim. 800 bin lira bütçemiz var. Hatta gelin Karadeniz'i biraz daha ilerletelim. Victor var. Gold diyeceğiz. Buradan gold'umuzu uzatalım. Provinces yapıyorum. Yine vermedi. Buranın değeri sanırsam olabildiğince fazla arkadaşlar. Toprakları vermiyor çünkü. Yeniden trade request yapıyoruz. Bir daha teklif ediyorum. Verdi. Verdi. Verdi reisim ya. Bu arada Özgür Suriye sanırsam bize ayrılmış. Hiç umurumda değil şu an. Ben sadece burayı satın almaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, iki tane toprağı satın almayı başardık. Şimdi geldi bir anda 2-3 tane toprak almaya arkadaşlar. Paramızı biriktirmeye devam edelim. İçinden isyan çıktı. Paramız da güzel artıyor bu arada. Covid-19 salgını başlamış arkadaşlar. Biraz daha para biriktireceğim. 1 milyon, 1 milyon 200. Evet, hayali bir şey bana savaş açtı. Hemen elimdeki askerleri hemen buraya çağırayım. Autoplanımız vardı diye biliyorum ben. Autoplanı kullanabiliriz. Ay ne alaka ya. Yani hayali görünmez bir şey bana niye savaş açtı ki? Ama ilerlemeye devam. Savunmasını kırmaya çalışıyoruz. Kırıldı. İlerliyoruz. Başkentine gideceğim. Tamam. Çok da güzel oldu. İyi oldu. Hani kardeşlik oğlum? Hayırdır lan, bu kadar toprak satın aldığım için bana kinlendiniz mi? Abi ya. Bu hayali devlette barış anlaşması da ittifaklık kurmuş bu arkadaş. Ne ara kurdunuz oğlum bu ittifaklığı siz ya? Evet arkadaşlar, burada Avrupa modunun yeni versiyonunda artık ittifaklıklar kurulabiliyor. Hiç iyi olmadı bu. Paramı şu an havaya harcıyorum ben. Evet, hayali toprağı aldık. Buraları toplayalım. Şimdi ben barış anlaşmasından yanayım. Çünkü şu an için hedefim Gürcistan'ın topraklarını satın almak. Eğer salarsanız beni. Ama iki tarafta barış anlaşmasına yatkındı. Hemen bunları bir toplayalım. Ben sadece 5000 asker bırakacağım abi. 1559'unu da silelim. Ama 5000 asker bıraktık. Evet, Georgia'dan bir barış ittifaklık geldi arkadaşlar. Hemen katılıyorum ittifakına. Çünkü daha fazla toprağını satın alabilmek için yapıyorum bunu. Burası bu arada çok iyi olmuş ya. Tamamdır. Çok da iyi oldu. Güzel oldu. Şimdi ben 1 milyon 200 paraya sahibim. Bunu bir gelin 1 milyon 800 yapalım arkadaşlar. İki tane toprağı almak için. Katılmıyorum savaşa. Çok iyi oldu. Daha fazla toprak aldı. Acaba satın aldığı yeni toprakları bana verir mi? 1 milyon 800. Geliyorum buraya. Trade request yapıyorum. Diyorum ki bana buraları ver. Ben sana bu kadar toprak para vereceğim. Bunları veriyorum. Tabii ki de reddedecek arkadaşlar. Kim bu kadar fazla toprağı bir anda verir ki, değil mi? Şimdi yeniden geliyorum. Bir tek de ikişer tane isteyelim. İki tane isteyelim. Bakalım bu para ikişer tane toprak isteme yetiyor mu? Yine vermedi.
Verdin mi lan? Sanırsam bug'a girdi, vermedi. Bir dahi gelmedi çünkü. Yani şu iki tane isteyelim. Toprak vermem. Vermedi. O zaman bir tane istiyoruz arkadaşlar ve şu an iki tane toprak alacak paramız var zaten. Buradan bir tane yapıştırdım. 54.000. Ya yine vermedi. Acaba başkentini satın alabilir miyim ben bunu ya? Burayı istiyorum. Allah Allah. Yine vermedi la. Acaba savaşına katılmadığım için. Evet. Tam vermemiş. Topraklarını satın almaya çalışıyorum <laughs> değilsin.
Bana bu toprakları vereceksin lan.
Bence limiti arttırdı arkadaşlar ya. Oğlum kredi artı. Dayı niye vermiyorsun ya? Versene. Sanırsam en fazla baba iki tane toprak alabiliyoruz bu arkadaştan. Tüm paramı veriyorum lan. Verdi. Vallahi verdi. <laughs> Tamam. 1 milyon. Demek ki buranın değeri bu kadarmış arkadaşlar. Gold daha ateş. Hayır sen gold verme lan bana. Ben sana gold vereyim ha. Burayı vermedi. Burayı verir misin? Abi bak. Bir veriyor bir vermiyor. Anlamadım ben bunu var ya bak. Çözebilsem algoritmasını. 1 milyon 115. Burayı verir misin peki? Paşinyan. Hadi. Senden para. Şurayı versen. Burayı da aldım. <laughs> Oğlum çok iyi. Adamı yavaş yavaş kapatıyorum. Keşke daha az olan bir toprak bulaydık ya. Gürcistan büyük gitgide büyüyor çünkü. 28 tane toprağı olmuş arkadaşlar. Neyse ben burayı almasını bilirim. 800 bin lira para yapalım. Tamam yine geldik. Borjomi'yi alacağım. Batumi'yi 800 bine veren bence burayı da verir abi. Vermedi. 900 bine isteyelim. Ben diyorum ki sana burayı bana 900 bine bırakırsın bak. Vermedi. Burayı bana 1 milyona bırakırsın kardeşim. Parayı arttırıyorum. Pazarlık yapıyorum arkadaşlar. Sev diyorum. Yine vermedi. Tamam. Tamam abi hiç sıkıntı etmiyorum. Hiç sıkıntı etmiyorum. Burada müziğin sesi biraz geliyor. Ya da gelsin ya ne olacak. Diyorum ki kardeşim bana burayı verdin. Ben de sana artı olarak defans paktı, non-aggression pact veriyorum. Vermiyor. Vermiyor. Vermiyor baba yiğit. Tamam burayı ver o zaman. Adamın başına bela <laughs> kesildim ya. Bana burayı ver. Burayı aldık. Burayla buranın farkı ne olabilir acaba? Bakayım mı? Tabii böyle bak bak. Buranın nüfusa bak. Bir de buranın nüfusa bak. Verir mi sence? Yatırım seviyesine bakar. Ondan vermemiş. Buraya yatırım yapmış arkadaşlar. Yükseltmiş burayı. Azerbaycan nasıl varacaksın? Ben bu arkadaşın savaşına katılmadığım için benim bu zedelemiş olabilir. Evet, birçok toprağını bulup yeniden satın almamız lazım. 155 bin. Başkenti nasıl alacağız acaba? Ben çok merak ediyorum. Acaba Bloody Arpa modunun tabii ki de vazgeçilmez özelliklerinden birisi. Şuraya isteyeceğim bakalım. Vermeyeceğiz. Vermediler. <laughs> 800 bin lirayla olacak o iş değil abi. Gürcistan'ı yavaş yavaş kuşatıyorum, fark ettiniz mi? Şimdi ben Gori istiyorum. Bana Gori'yi verirsin sen. 1 milyon para uzatıyorum. Tamam mı? Karşında Gori'yi istiyorum abi. Gori verilmedi. Tamam gel abi 1 milyon 200 olsun. Senin toprakların mı artıyor, bana mı öyle geliyor ya? Gürcistan'a bak, rahat durmuyor. Manyak mısın oğlum sen?
1 milyon 300. Ben adamın ana karasını işgal edeyim. Ben kendimce kabul etmiş sayılırım arkadaşlar o zaman. Ana karasını alıyoruz çünkü. Şimdi yeniden paramı uzatıyorum. Provinces'ten Gori'yi istiyorum. Ne vermedi? Çok kritik. Hazır <laughs> buraya çıkmasını engelleyelim bu arkadaşın. Gelin. Gold'u uzat. Gold'u yine uzat. Burayı iste bu sefer de. Aldık. <laughs> Burayı da aldık kardeşim. Zaten hep düşük ekonomi yerleri veriyor bana. Ambargo çakarsak ambargo var mı peki burada? Peki isyancıları destekleyelim dur. Soğut Osetya'yı destekleyelim. Kanka sen ne yapıyorsun? Manyak mısın ya? Biz rahat dur la. Barışta olması lazım ki ben buna şey yollayabileyim. Abi şeyler geliyor buraya. Oo, ne oldu lan az önce? Arkadaşlar 740 bin lira para var. Bunu hazır hemen 1 milyon yapalım be. Ne bir şey oldu. Rate request. Bir şey olmuş. Bu ekran niye büyüdü? Oğlum ekran bir anda büyüdü la. <laughs> İşte bu. Adamı daha da kapattım. Tamam. Şimdi buradan ilerlemeye devam edeceğiz. Biraz daha para biriktirelim. Tamam abi, parayı basmaya bas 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 bas. Her 1 milyonda alabilirim ben buralara. Şimdi abi İblis'i verir misin? Acaba bir test edelim abi. Ya vermeyeceğini biliyorum da yani bir denemek istiyorum. Kanka bak şimdi. Başkenti <laughs> sat bana. Var mı abi? Satmaz. Ben paramı biriktireyim. Ben de başkente komşu olayım bari. Şuraya alayım bir de. Hadi abi başkentine komşu olmak istiyorum ya. Burayı ver. Her yerine yayılayım senin, dur.
İşte bu.
Telavi'yi aldık arkadaşlar. Kuşatabilir miyim acaba başkentini? <laughs> Adamın topraklarını satın almaya çalışıyorum. <laughs> Bence buraya neymiş? Burayı vermiş bak. Binlik ekonomili yeri vermiş. Burayı vermez ki abi bize. Şuna baksana. Ben ne yapacağımı biliyorum sana. Peki Batı Trakya'yı satın alabilir miyiz? Burayı buradan alırım abi. İşte bu kardeşim. İşte bu. Buranın ekonomisi düşük bak. 164 bin lira. Mesela 164 bin liranın değeri bu mu? Vermiyorsun. 700 bin yapayım be. Create request yapalım. Not yapalım. Tamam, 700 bin de buranın değeri değil. 2000'lik yerler 700 binde alınacak yerler değiller arkadaşlar. Onu unutmayalım. Şimdi isteyelim. Vermiyor. Ben işime devam edeyim. Sıradaki yerimiz burası. Tam para vermiyorum. Tam para lazım. Ne vermedi. Zestaponi'yi alalım. Elim yanlışlıkla buna dokundu. Vermedi. Şu an 1 milyonlu bence bir yerlerini alabilirim de senin. Ben nereye alabilirim bilmiyorum. Burayı test ediyorum. Burayı da vermedi abi. Sen nereye vereceksin? Sen kimsin lan? Evet arkadaşlar, Özgür Suriye galiba bana savaş açtı. Hayırdır oğlum, yeterince özgür olamadınız mı? Ülkenin içinden geçtiniz zaten. Tamam. Ay Allah kahretsin ya. Of. İlla üstteki kuvvetleri de çekmek lazım buraya yani. Şimdi abi o zaman hazır paramız varken kullanalım. Arkadaş bizi uğraştıracak arkadaşlar. Manpower da yok. Bakayım be. Surrender limitim %35 olmuş. Lan adam sadece ileri gidiyor. Yana yayılamıyor ki. 36 oldu. %100'de teslim oluyorsunuz arkadaşlar. 138 oldu. Uğraştığım şeylere bak ya. Ama bir dahakine daha küçük devlette deneyelim arkadaşlar bir de. Adamın her yerini aldık şu an bence. Yani kanka. Bu orduların hepsini bir yere toplama gibi emir var mı abi? Demobilization. Ne oldu peki şimdi? Barış anlaşmamızı yapalım. Rojava. Defol git lan. Evet, işime devam etmek istiyorum. Şimdiki hedefim burası. Red Request. Request.
Çok iyi. Burayı da aldık abi. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Gelişiyorum. Sadece gelişiyorum abi. İnanılmaz bir şey bu. Bunu bence part 2 yapalım buna. Çünkü sarabilecek gibi bir potansiyeli var. Burayı bence satarsın sen bana ya. Baksana abi, fazla değerli bir yerde goril lan bura. Bu arada burayı da kapatırsak adam çıkamayacak. 2 milyon bütçeyle burayı ben satın alacağım. 2 milyon bütçe. Abi adam vermedi. 2 milyon bütçeli bir de burayı deneyelim. Yine vermedi. Nereye verirsin sen bana? Burayı da verebilirsin sen. Garip bir adamsın ya. Burayı verirsin sen bana. Burayı da vermedi. Başkenti bir daha deneyeceğim. Vermedi. Burayı verirsin. Burayı verdi.
İşte bu.
<laughs> Adamı iyice yiyorum abi. Her yerden yiyorum adamı. Hı, burası da güzelmiş. Şu pasta da güzelmiş diye diye. Ama artık sanırsam yani küçük bütçelerle çalışmıyor. 1 milyon değil diye 2 milyonla bir deneyeceğim. Hatta gelin bu tarafta üzülmesin, 1 milyon 500. Sıradaki hedefim burası. Vermedi. Vermedi. Nereye istesek? Arada bana istiyor. Aldık. İşte bu kardeşim. Adam kuşatılıyor. Adam farkında değil. Arkadaşlar yani alıyoruz. Ulan dünyanın çivisi çıkmış. Kapatalım bari de. Daha iyi oluyor böyle. <laughs> Devam edeceğiz. 3 yıldızımız sonunda birikmiş. Biraz daha para. Toprak bütünlüğünü sağlarsam çok da iyi olur. Çok da güzel olur. 2 milyon para lazım bana. 2 milyon para. Hedefim bura. Trade request yapacağım. Çünkü arkadaşlar şurayı vermeyen bence burayı verir. Ben de burayı aldıktan sonra buranın ekonomisi düşecek otomatikman. Başkente uzak olduğu için. Vermedi. Acaba şu medium değişiyor mu? Ben hiç onu görmedim ama. Gold demeyelim. Gold diyelim. Ben sana bunu vereyim. Oni ver. Yok, değişmiyor. Evet, Oni'yi de verdi. Evet arkadaşlar, adamı gitgide daha da küçültüyoruz. Oni'yi de aldık. Gider ayak. Adam toprak satıyor ya. Zamanında Filistinlerin yaptığı şeyi yapıyor. Biraz daha para basacağım. Bu sefer bütçem çok büyük geliyor arkadaşlar. İyi bak. Bütçemi var ya öyle bir büyüttüm ki 3 milyon bütçe. Ortayı sınırı bağlamak için o da. 3 milyon bütçe. Haydi hayırlısı. İsteğim burasıdır. 3 milyon. Hamdi Bey'in teklifi 3 milyondu ve sen onu reddettin. Ha, burayı ver o zaman. 3 milyon yine bak. Tamam hadi al, hadi hadi. Hadi al. <laughs> Çok iyi. İşte bu adamı küçültüyorum. Adam şu an nereye kaçacak? Kime savaş açsa zaten benden izin istemek zorunda. Şu söyleyeyim mi? Videoyu bitirmeden bence var ya ben bu isteğimizi yerine getiririm arkadaşlar. Tek devletli bir devlet. Tek aletli bir devlet. Bu nasıl bir kelime lan? Geç bakalım hadi topraklarım. Yani müttefikim olduğun için geçersin, doğru. Burayı satın almak biraz uzun sürecek. Ondan dolayı sadece oyunumuzu hızlandırıyorum. Biraz paramız birike dursun. 5 milyon para yeterli. 5 milyon da ben orayı alırım. Naftalanı alırım arkadaşlar. Ama para yavaş artıyor ya. Parayı nasıl hızlandırabiliriz ki? Yani fetih yapmadan da para hızlanmıyor arkadaşlar. Anca Ermenistan'ı topraklarımıza katmamız lazım. Onu da yapmak istemiyorum. Zaten şu an Amacım şey, parayla toprak almak. Şu an büyük ihtimal bu parayla Gürcistan'dan yine bir yerleri satın alabilirim gibime geliyor ama bilmiyorum. Bir şu kadarcık bütçeyle deneyelim. Haliyle reddedecek arkadaşlar. Ama ben şu bütçeyle yine bir deneyeceğim. Çünkü bunun ikinci bölümünü çekmek istiyorum. Toprakları satın almak çok sarıyor. Kanka senin buradaki şeyleri azalmıştır diye yorumluyorum ben. Azalmıyor aslında, artıyor la. Bu Hulu'ya hala yatırım yapıyor. Hıyara bak. Lan 3 milyona bir de 1 milyon daha gideyim abi şuna. Oldu la. Ben ne yaptım? Adama yanlışlıkla havadan para verdim değil mi ben? Yapma ya. Yapma abi. Adama havadan para verdik. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölüm kesin gelecek. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Yani yarın gelmese bir sonraki hafta değil pardon. 2-3 gün sonra gelir mutlaka. Aralarda diğer videoları sıkıştırmak önemli. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlar. Sıralar videolara çok ağırlık veriyorum. Ne kadar izlendiği vesaire izlenmediği hiç umurumda değil. Sadece yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek. 1 milyon Nazi askeri vs Türk askeri devam ediyor. Onu mutlaka izleyin. Taktiklerinizi yorumlara bekliyorum. Son bir kez de şurayı satın alıp videomuzu bitireceğim. 990 bin 1 milyon. Hadi biraz daha birik. Şurayı topraklarıma katmak istiyorum. Adaları alabilir miyiz acaba? Adaları alırım ben ya. Ama adalar tek tek satılıyor herhalde. Baksana. Evet arkadaşlar, adalar tek tek satılıyor. Uğraşmaya değmez. Gold, Provinces satmadı. Otranto'yu verir misiniz? Yok, o da vermedi. Ya şu paramı bir kullanayım da videoyu öyle bitireyim bari ya. Adamın her yerine virüs gibi yayıldım ha. Ha Şirvan. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Ben 2 milyon bütçeyle diğerleri isteyeceğim. Provinces. Nereye istesek? Dene bakalım bir. Olmadı. Provinces. Tam buraya aldık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. 2-3 gün sonra bu bölüm devamı gelecek. Kendinize şimdi çok iyi bakın. Bay bay.